üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve de dayımla birlikte doksanlar Street Scene serisini açacağız arkadaşlar. Burada birbirinden farklı Japon arabalar var. Hepsi de renk, rengarenk arkadaşlar.
Harika arabalar.
Yani
Harika arabalar. Vallahi ben bu seti çok sevdim. Önce şöyle beşlisini hepsini birlikte gösterelim.
kutuları da güzel arkadaşlar. Şöyle.
Bu seti bizim tarzımızla ilk defa izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Daha önce çekmedik çünkü.
İkinci kere izlerlerse ilk defa izlemiş olmuyorlar.
İlk araba... Aa, doğru. <laughs> İlk arabamız arkadaşlar beyaz renkli Nissan yüz seksen S X Type X. Allah kahretmesin. Ben bunun renklerine bayıldım. Niye? Çünkü ben Beşiktaşlıyım, Allah kahretmesin arkadaşlar. Şöyle birinci arabamızı kutusundan, İmran biz açmayı açmayı unutmuşuz. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Birinci arabamızı kutusundan çıkartıyoruz. Şöyle beyaz renkli, üstünde siyah dekalleri olan, ön tarafta far detayları gayet güzel yapılmış, böyle yarım açılmış farları. Alt tarafta sis farlarını görüyorsunuz ve en altta da ızgarasını görüyorsunuz. İki tane, biri sağda biri solda, çok güzel bir şekilde yapılmış. Yan aynaları yok ne yazık ki arabamızın. Arka tarafta stop detayları ve Nissan logosu, her şey konmuş. Plakalık boş, plakalık önemli değil. Spoiler, şöyle küçük bir spoilerı var. Burası da gayet güzel olmuş diyebilirim. Evet, arkası da gayet güzel. Siyah beyaz renkte dediğim gibi. Kaput şöyle siyah komple boyanmış. Muhtemelen karbondur bu. Bakalım, yok karbon değil, siyah boyanmış sadece. Ön tarafta camların önünde silecek detayları bile yapılmış. Direksiyonu nerede? Direksiyonu sağda bu aracımızın. Araba gerçekten çok hoş görünüyor. Tekerlerini ben bunun değiştiririm muhtemelen. Ön tarafta da biraz farlara da ışıklandırma yapmaya çalışırım. Cincik gibi bir model olur. İlk arabamız buydu. İkinci arabamızı İmran'a veriyorum.
Arkadaşlar ikinci arabamız Mitsubishi Lancer Evolution dört mü altı arkadaşlar. Sapsarı bir araba. Şeye benziyor. Kanarya'ya benziyor. Heh, şöyle açalım. Arkadaşlar arabayı görüyorsunuz. Ön tarafında şuradan hava giriş yeri değil mi burası?
Evet evet, havalandırma menfezi.
Hı hı. Havalandırma yeri var arkadaşlar. Farları böyle çıkartma çok güzel olmuş. Ve de sis farlarını da var görüyorsunuz. E, plakası yok. Polis görürse ceza yazabilir. Arka tarafı da böyle arkadaşlar. Farları yine bayağı acayip detaylı. Model yazısı, logosu ve de burada da yine havalandırma yerleri var. Küçük egzozuna kadar yapmışlar arkadaşlar.
Hmm.
Bunun spoilerı arkadaşlar plastik. Yani ilk defa böyle bir sette böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Yan tarafında yine dekalleri var güzel. Böyle çizgi falan da çekmişler. Gene yan aynaları var arkadaşlar bu arabanın ötekisine fark olarak. Bir de şu aynası var, pardon. Kapağı var arkadaşlar, gaz kapağı var. Hani o, o kadar detaylı yapmışlar. Kapak şeyleri de var. Araba araba kulpları var arkadaşlar.
Neyi? Hangisi? Ara kapı açmak, kap, kapı, kapı açma şey kulpları.
Kapı kulpu. Kapı kulpu da var arkadaşlar.
Detaylarını yapmışlar arabanın.
Evet, bu araba gayet detaylı arkadaşlar. Sesin en güzel arabalarından biri arkadaşlar.
Bu neydi? Mitsubishi değil mi bu?
Evet.
Arkadaşlar ben Nissan'dan devam ediyorum. Allah kahretmesin, yeşil renkli Nissan üç yüz Z X Twin Turbo. Vallahi rengine bayıldım. Rengi harika. Bambaşka bir rengi. Tek attım bak. Bu arada tek attım. Bambaşka bir rengi var. Bu yeşilden daha önceden hiçbir arabada görmemiştim ben. Ama bu çok yakışıklı olmuş. Şöyle yine bunun kaputu siyaha boyanmış arkadaşlar. Kaput değişen. Tavan camdan. Yan kapılar, yan kapı kulplarını yapmışlar ama boyamamışlar kapı kulplarını. Oralar da yeşil. Ve üstünde Nitto dekalini görüyorsunuz. Sağında ve solunda, iki tarafında da gayet güzel. Jantları da çok hoş. Jantları da bu arabaya çok yakışmış. Ve ön sis farları, kısalar, uzunlar, bütün hepsi boyanmış Nissan logosu. Arka tarafta stoplar boyanmış. Çok da güzel görünüyor. Burada yine bir Nissan yazısını, üç yüz Z X yazısını görüyorsunuz. Bakalım gösterebileceğim mi? Gayet küçük ama olsun. Var mı? Var. Üst tarafta tavanı şöyle camdan sağlı sollu iki tane şöyle görüyorsunuz yapmışlar. Gayet güzel olmuş tavanı. Yan aynalarında yapmışlar. Ön tarafta camın önünde yine silecek ayrıntına varana kadar yapmışlar. Çok güzel görünüyor bu arabada. Bu arabada yine favorilerim arasında koleksiyonuma katmış bulunmaktayım. Allah kahretmesin.
Arkadaşlar dördüncü arabamıza geçiyoruz. Dördüncü arabamız doksan beş model Toyota Cel Celica G T dört arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu araba Supra'yla şeyin birleşimi gibi, Bentley birleşimi gibi arkadaşlar, aynen. Şöyle yan taraftan bakınca Supra'msı gözüküyor ama önden bakınca da bir şeye benziyor. Neydi onun adı?
Neydi la?
Bentley.
Bentley, Bentley.
Ha. Arkadaşlar önden bakınca da Bentley'e gözük Bentley gibi gözüküyor arkadaşlar. Farlarını falan yapmışlar. Bayağı altı tane gözü var böyle. Sis farlarına kadar yapmışlar. Gene bunun da üstünde havalandırma kısmı var. Motor herhalde aşırı ısınıyor. Şu arka tarafı da göstereyim arkadaşlar. Gene stop farları falan da gayet güzel olmuş. Plakası var. Yine model yazısı yazıyor. Spoiler da var arkadaşlar. Bu arabada ufaktan bir yarış arabası gibi duruyor. Egzozu da var arkadaşlar bu arada. Yan aynalarını da yapmışlar bu arabada da. Benim incelediklerimde hep yan ayna, yan aynaları yapıyorlar arkadaşlar.
Bir tanesinde yok yan ayna şu ana kadar zaten. Ve setteki son araba arkadaşlar. Bu arabaya Türk milleti hasta. Hastayız. Komple hastayız biz bu arabaya. Bu araba bir efsane. doksan iki model Honda Civic E G. Modelini unuttum da kaç modelde onu unuttum. O yüzden tekrardan bakma gereği duydum.
He.
Honda Civic E G şöyle siyah renkte, üstünde kırmızı beyaz yarış şeritleri var. Çok da güzel görünüyor. Hemen bunu da kutusundan açıyoruz, çıkartıyoruz. Bismillah.
Ya Allah, hadi bakayım. Arkadaşlar bu arabada bence efsane olmuş. Şu ana kadar gördüğüm en detaylı Honda Civic modellerinden birisi diyebilirim. Farlar boyanmış. Arka stoplar boyanmış. Üst taraf açılır cam tavan. Sonra üstünde siyah, kırmızı çizgisini görüyorsunuz. Şöyle çok da güzel bir detay bu. Arabaya ayrı bir hava katmış. Daha sonra jantlar çok tatlı. Jantlar çok yakışmış. Yokohama dekali, Sparco dekali yan tarafta görünüyor. Şöyle iki tarafında da ve yan aynaları var. Yan aynaları da yapmışlar. Çok tatlı görünüyor. Bu araba gerçekten şu ana kadar gördüğüm en detaylı Honda Civic modellerinden ve bu Honda Civic'in direksiyonu sağ tarafta arkadaşlar. Ön tarafta bakıyorum. Bunu da yine silecek ayrıntılarına varana kadar yapmışlar. Bu set bence gayet detaylı.
Bence de.
Hmm, çok detaylı olmuş. Yani bir uzun kartonete göre oldukça detaylı. Bunların böyle tekerlerini mekerlerini değiştirirseniz çiçek gibi premium model olur. Alt tarafında herhangi bir detay var mı? Sadece şöyle önde ve arkada ufak tefek detaylara yer vermişler. Onun dışında herhangi bir detayları detayı da yok arabamızın. Ama ben bunu ben bunu ben söyleyeyim. Ben bunun tekerlerini değiştiririm, jantlarını abi.
Çok ayıp.
Jantlarını değiştiririm. Çiçek gibi bir araba olur. Çiçek gibi premium araba olur. Allah kahretmesin arkadaşlar. Bu setimiz, beşli setimiz bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada hala kanalımıza abone değilseniz lütfen aşağıdan kanalımıza abone olunuz.
Evet arkadaşlar, sizin için hediye veriyoruz böyle bin abonelere özel. Yani çok kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir kere abone olmanız.
Bizim için yeterli.
Evet arkadaşlar.
Herkes bir kere abone olsa.
Bir kere abone olmuş oluyor yani.
Ya arkadaşlar, videoları izleyenlerin yüzde doksan altısı hala kanala abone olmayan izleyiciler. yüzde dördü kanala abone olanlar. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız ve altta yorumlarda yorumlaşırsanız bizim için çok güzel olur.
Allah'a emanet olun arkadaşlar, ne diyelim.
Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Selamlar.